Bir yola çıktık arkadaşlarımızla birlikte. O metni çok önemsiyorum. Hepinize ulaştırmaya gayret ettik. Ben yirmi beş Kasım beş Aralık arasında, bir Ocak dokuz Ocak arasında ve nihayet iki ay önce üç yüz yirmi altı şube başkanımızın tamamıyla, sevgili başkanım da dahil, telefonla görüşerek meramımızı anlatmaya gayret ettik. Bu şube ziyaretlerimiz biraz benim hekim hassasiyetimden G Y K'da kongrenin yirmi beş yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir'de yapılacağı konusunda bir karar alınınca e, korona yasakları da biraz... Bu emperyal projenin önündeki tek engel elli yedi İslam ülkesi ya da petrol coğrafyası ya da fosil yakıt coğrafyası, adını ne koyarsanız koyun, tek laik cumhuriyet, tek bağımsız cumhuriyet olan Atatürk Cumhuriyeti'ni yok etme emri. Şimdi bakın, bunları arkadaşlar malumat furuşluk diye ne olur yorumlamayın. Şu metni yazarken bütün bunları düşünerek dedik ki Atatürkçü Düşünce Derneği bugün Türkiye genelinde üç yüz yirmi altı şube başkanıyla bilfiil görüşmüş bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Kars Kağızman'da İlker Yıldız'dan, Bitlis'in Adilcevaz'ında İsmail Yaşar'ına, efendim Ordu'da Hikmet Pala'dan, Diyarbakır'da Oktay Arıtürk'e, Bakırköy'de Özlem Altun'dan, Konya'nın Seydişehir'indeki Kevser Tarak'a, üç yüz yirmi altı şube başkanıyla bizzat görüşmüş bir arkadaşınız olarak söylüyorum. yetmiş bin üyesi, elli beş bini düzenli aidat ödeyen yetmiş bin üyesi, üç yüz yirmi altı yerleşim birimindeki örgütü ile bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni halkı ona oluşturan, yani Mustafa Kemal'in tabiriyle Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkı, Türk milletinin seksen dört milyonun en örgütlü demokratik kitle örgüttür A D D. Ve bizim görevimiz o elli beş bin aidat ödeyen üyenin hiç değilse yüzde yirmisini şehir meydanlarında Kemalizmin namus sesini yükseltecek bir örgütlülük içinde bir araya getirebilmek. Bu arkadaşlar eğer becerebilirsek, yapabilirsek ki bunun için yola çıktık, Türkiye'deki siyaseti de cesaretlendirecek, ona göre kerteriz aldıracak ve ona göre mücadeleyi daha farklı bir şekilde yapabilecekleri zemini oluşturacak çok önemli bir görevdir. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin bana göre bugünkü varlık ne? Hepiniz başkansınız. Mevlude Bıyık Başkanım. İşte telefonlarla tanışıyoruz. Bugün de ilk defa merhaba dedim.
Sevgili genç başkanım, herkes elinden geleni yapıyor biliyorum. Burs veriyorsunuz, kerbesler yapıyorsunuz, kaynak yapma noktasındaki etkinlikleri yazık ki ortadan kalkmıştır. Çok basit bir örnektir belki. Bu akşam Recep Tayyip Erdoğan'a emrivaki olağanüstü tedbirler gerekir. Bugün Türkiye olağanüstü bir durumla karşı karşıyadır. Bakın sevgili arkadaşlar, Türkiye gibi bir, demin anlattım nasıl bir cumhuriyetin yurttaşları olduğunu. Arkadaş, doksan altı yüz tane partisi olan bir ülkenin iki Mayıs iki bin yirmi bir'den bugün sekiz Temmuz mu? sekiz Temmuz yirmi beş, dün demin baktım yedi sekiz tweet daha atılmış. Arkadaşlar iki ay altı gündür bu ülkenin gündemini eli kanlı bir mafya babası belirliyor. Bu ülkenin bütün siyaseti gelen yazarları Twitter'da Sedat Peker'e teşekkür borçluyuz diyor. Açtım birisine, ismini vermeyeceğim. Utandım dedim ya. Sen nasıl Sedat Peker'e teşekkür edersin kardeşim? Kim Sedat Peker? Kim ya? Lan uyuşturucu taciri, beyaz kadın taciri, müptezel, rezil bir herif. Ve bu adam bu ülkede, bu ülkede kırk yaş altı gençler diyerek kim bilir kimler akıl veriyorsa herhalde kendi aklı değil. Bir emperyal projeyi, yani biz bu A K P'yi gönderelim, yeni bir A K P yaratalımın altyapısını oluşturuyor. Arkadaşlar bu tuzağa da düşersek var ya, A D D'yi kapatalım, hepimiz gidelim Kanarya Sevenler Derneği'nde bülbül ötüşlü kanarya yarışması falan yapalım. Tamam mı? Atatürkçü Düşünce Derneği buna el koymak zorundadır. Atatürkçü Düşünce Derneği meydan meydan bunu Türkiye'ye anlatmak ve Türk milletini silkelemek, ayağa kaldırmak zorundadır. Tıpkı Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz yirmide yaptığı gibi biz de şu kongre bitecek, dört adayımız var, dördü de birbirinden değerli. Biri benim, biri e, Tolga Kale arkadaşımız şu anda Genel Yönetim Kurulu üyesi, Genel Başkan Yardımcısı. Biri Türker Ertürk Amiral arkadaşımız, elbette çok değerli. Biri C H P'de Gençlik Kolları Genel Başkanlığı yapmış Ayhan Yalçınkaya kardeşimiz. Biri de ben arkadaşınız. Evet, dört aday. Tamam. Tamam. Birimizden birimiz bu seçimden elbette genel başkan, yani genel yönetim kuruluna gireceğiz ve oradan genel başkan. Kim çıkıyorsa, Hüsnü Bozkurt çıkarsa eyvallah, çıkmazsa çıkar. Bir ay, bir buçuk ay Ankara'da genel merkezin işlerini toparlayıp ondan sonra kardeşim üç yıl boyunca Anadolu'yu karış karış gezmek zorundadır. Bir yandan merkezde bunu eğer biz göreve gelirsek Allah'ın emri yapacağım. Önce bir anayasasını hazırlayacağız. Kimin? Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Türk Milletine Anayasa Önerisi. bin dokuz yüz altmış bir Anayasasını baz alan bir demokratik anayasa. İki, bir laik bilimsel eğitim manifestosu hazırlayacağız. Türkiye böyle bir eğitimle gitmelidir. Bir halkçı sağlık politikası hazırlayacağız. Bir Dış politika manifestosu hazırlayacağız ve bir ekonomi, karma ekonomiyi baz alan. Dünya bugün karma ekonomi, Kemalist ekonomi uyguluyor. Bizim ülkemizde kim inanır Allah aşkına yirmi yılda beşli çete diye söylenen beş müteahhide iki yüz yirmi milyar dolarlık ihale verilmiş. İhale falan verilmemiş. iki yüz yirmi milyar dolarlık millet kaynağı peşkeş çekilmiş. Dünyanın hiçbir ülkesinde beş tane müteahhide kimse iki yüz milyar dolar vermez. Konya'ya kadar gelerek bu teklifi yapan arkadaşlarımız oldu. Neticede az önce arkadaşlarımızın sizlere teşekkür ederim, sağ olun. Sizlere dağıttıkları yirmi beş Kasım iki bin yirmi tarihinde.
Bir saniye.
Ver abi.